Evet arkadaşlar, bugün size söz vermiştim. Ben para bile ödedim arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Şimdi siz varken korkmam. Yani siz beni, ben sizden güç alıyorum. Tabi like atsanız selamun aleyküm kardeşim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ehlen dayı. Ben bir şey yapmaya gelmedim ha. Selamun aleyküm. İyi yemekler. Geldik arkadaşlar. Allah'ım beni koru. Evet arkadaşlar, çekiyoruz. Bir şey yapacaklarımı sanmam. Ben ona bir şey yapmadım sadece. Selamünaleyküm kanka. Nasılsın? Evet arkadaşlar. Bizim dana. Hop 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 hop, tamam. İyice bir çekelim. Tamam. Bunu çıldırdı arkadaşlar. Çektik. İşten kurdu ama. Çektik arkadaşlar. Yani selamun aleyküm. Tamam arkadaşlar. Çektik. Bizimkini de gördünüz. Saçı beyaz, siyah dana. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
إن شاء الله ويفرق على حسب.